Herkese merhabalar. Ben CT Biyoteknoloji şirketinin kurucusu ve ortağıyım. Akademik anlamda daha çok hizmet veriyorum. Aynı zamanda da bir akademisyenim, kadın akademisyenim. Bizim girişimcilik serüvenimiz faydalı olma öykümüzle birlikte başladı. Çünkü biz bilimle ilgili yaptığımız çalışmaları artık son kullanıcıya ulaştırmak ve onlara faydalı olmasını istiyorduk. Bu yüzden de böyle bir girişimcilik serüvenimiz başladı bizim. Şu anda yaptığımız şey de biz dünya genelinde çok ciddi bir problem olan ve birçok insanın aslında çözüm bulamadığı ve sadece ilaç takviyeleriyle ya da ilaçlarla bastırmaya çalıştığı bir rahatsızlığa doğal kaynaklarla çözüm bulma arayışı içerisindeyiz ve bununla ilgili de bir ürün çıkarttık. Çıkarttığımız ürünümüz flora dengeleyici sprey ve bu sprey üzerinde çok fazla çalışmamız bulunuyor. Benim çok eskilere dayanan uzun bir Ar-Ge çalışmalarım yer alıyor burada. Ve bu Ar-Ge'ler sonucunda ortaya çıkan ürünümüzü etrafınıza, çevrenize sıktığınız zaman siz alerjik moleküller sizi rahatsız etmiyor. Sizin alerjeniniz olan moleküller sizi rahatsız etmiyor. Ne olduğunu dahi bilmeseniz ve bu sayede siz virüs, bakteri de dahil olmak üzere bir koruyucu kalkan oluşturmuş oluyorsunuz etrafınızda ve bu sayede de hapşurmuyorsunuz, öksürmüyorsunuz, kaşımıyorsunuz, üst solunum yolu enfeksiyonunuz minimuma iniyor gibi. Şimdi bunu çok kısaca böyle toparlayacak olursak biz çok yeni bir şirketiz aslında. Ben çok uzun yıllardır akademisyenlik yapıyorum. Çokça patentim var. Ama ürün serüvenimiz çok yeni ve taze. Ürün ama çok böyle bu anlamda kıymetli bir ürün olduğu için de insanlardan çok güzel tepkiler aldık. Uluslararası pazardan çok güzel tepkiler aldık ve büyümeye çalışıyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz süreçte biz ölçek büyütüyoruz. Uluslararası kanalları araştırıyoruz, ihracat kanallarını araştırıyoruz, ikili işbirlikleri yapıyoruz. Bu yaptığımız işbirliklerine istinaden de gireceğimiz belki bazı belli başlı dünya pazarları olacak. Bu dünya pazarları içerisinde de Avrupa pazarı var, Amerika pazarı var, işte Arap ülkeleri gibi farklı farklı ülkelerde hizmet vermeye başlayacağız. Bu anlamda ikili işbirliklerine şirket olarak çok kıymet veriyoruz. Farklı disiplinlerin bir arada çalışmasına çok kıymet veriyoruz. Ama bizim önceliğimiz insanlığa faydalı olabilecek ve başka bir atık çıkarmadan bir ürün ulaştırabilmek, faydalı bir ürün ulaştırabilmek ve bu mevcut problemlerini oldukça iyi bir şekilde çözebilmeyi amaçlıyoruz. Bunun için özellikle böyle doğal kaynaklarla çalışıyoruz. Doğal ürünler, doğal besinler üzerine çalışıyoruz. Ya da probiyotik temelli bakterilerle çalışıyoruz. Bunlar mesela bizim bakteri stoklarımız. Bu bakteri stoklarımız sayesinde elimizde bulunan bakterilerin etkinlikleri ve onların üretmiş olduğu metabolitlerle birlikte insanlara dokunmayı ve ulaşmayı hedefliyoruz. Öncelikle büyüme hedeflerimiz içerisinde şu var. Şu görmüş olduğunuz cihazımız bizim yeni bir cihaz. Biz onu Yeni aldık. Şöyle göstereyim sizlere de. Hatta şu an onun içerisinde de yeni bir sentez prosesi başlattık. Burası bizim laboratuvarımız. Burada görmüş olduğunuz şeyler bizim ürünlerimizin kutuları. Aynı zamanda da burası akademik bir laboratuvar olduğu için benim öğrencilerimin çalışmaları da mevcut. Onlarla da yaptığımız çalışmalar mevcut. Biz laboratuvarımızda plastik atıkları bertaraf edebilmek için ve sıfır atık politikasıyla çalışabilmek için ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. Amacımız da şu: biz bir ürün geliştirirken, piyasaya bir şeyler sunarken onlardan çıkan atıklar ya da laboratuvarda kullandığımız malzemelerin atıkları doğada kalıntı yapsın ve bir kirlilik oluştursun istemiyoruz. Başka canlıların hayatını da tehdit etmek istemiyoruz. Başta insan ve hayvan olmak üzere. Bu yüzden de biz laboratuvarda çıkarttığımız atıkları mesela böyle parçalara bölüp bunları parçalayıp sonrasında onlarla kurmuş olduğumuz bazı belli başlı deney düzeneklerimiz var. Bu mesela ilk aşamalarda koyduğumuz plastik atıkların yer aldığı bir örnek. Ancak bakın, zaman ilerledikçe o plastik atıklardan çok daha farklı malzemeler geriye kalıyor. Biz bunları parçalamaya çalışıyoruz. Bizlere böyle bir fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.